Dördüncü soruda bana sorulan, bana verilen diyeyim önce. A eşittir A, B, C, D, F, G kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde B veya C eleman olarak bulunur demiş. Şimdi B veya C'nin eleman olarak bulunmasını hesaplamaktansa şöyle hesaplayabiliriz. Kaç tanesinde B veya C bulunmaz? Yani şöyle diyeceğim. Burada B'nin bulunması, C'nin bulunması veya ikisinin bulunması yettiği için veya bağlacından ötürü B ve C'nin bulunmadığını bulursam ve tümden çıkarırsam B veya C'nin bulunduğunu bulurum. Bunun toplam kaç elemanı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var değil mi? Toplam alt küme ne kadar olacak o zaman? iki üzeri yediden yüz yirmi sekiz adet. Bakıyorum. B ve C'yi attım. Şu beş elemandan kaç alt küme? iki üzeri beş, otuz iki. Bu otuz iki tanesinde B veya C kesin yok. Biliyorum. Niye? Çünkü attım onları zaten. Bakıyorum. Toplam bu. B ve C'nin olmadığı bu. Çıkarıyorum. yüz yirmi sekiz eksi otuz iki dedim. Cevapta ne geldi bana? doksan altı geldi. Bu e, yaptığımız yöntem e, olanı bulmaktansa tümden olmayanı çıkarmak kimi sorular için çok faydalı bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Çoğunlukla e, bu yöntemi kullanmanızı tavsiye ederim.